Herkese merhaba. Metro'dayız şu anda. yirmi sekiz Ekim bir Kasım arasında veganlara bir kampanya yapmışlar. bir Kasım Dünya Vegan Günü'ne özel. Bana da haber verdiler. Biz zaten aslında rutin olarak metroya geliyoruz. Normal alışverişimizi burada yapıyoruz. Birçok vegan ürün bulabiliyoruz. Ayrıca sebze meyveleri de buradan alıyoruz. Bugün de yine alışveriş için geldik. Veganlar için bir kampanya olduğunu duyduğumuzda ilk gözümüze çarpan burada e, organik pancarlı grisini. Bunu çocuğumuza e, veriyoruz. Humm'ın ürünlerini tercih ediyoruz genelde, vegan olanlarını. Hem organikler hem de çok seviyor. İlk ürünümüz bu. Kuru yemişler de var. Biz özellikle çiğ olanları tercih ediyoruz. Hem daha sağlıklı hem de yağla işlenmiş olmuyorlar. Onları ekmeklere koyuyoruz, yaptığımız smoothie'lere koyuyoruz, yemeklere koyuyoruz veya bazen içeceğimizin yanında, çayın yanında tükettiğimiz de oluyor. Ee, özellikle kabak çekirdeği her yerde bulunmuyor. Çiğ iç kabak çekirdeği e, hem de çinko almak açısından da e, çok kritik. O yüzden iki tane alıyorum. Başka alacağımız var mıydı?
Beri.
Bunu da ekmeklerde de kullanıyoruz. Bol bol ceviz almıştık zaten. O yüzden ceviz almayacağım ama berileri de ekledim. Bakın burada çok orijinal ürünler var. Metro'nun kendi ürünleri. Ee, biz bunları peynir yaparken kullanıyoruz. Çok az bir miktarı e, o yaptığınız ürünü bir arada tutmaya yarıyor. Bunu bazı yemeklerde mücver gibi bir arada tutmaya çalıştığınız ürünlerde kullanabilirsiniz. Agar agar ve ksantan gam. Bu mesela glutensiz ekmek yapanlara da öneririm. Ekmeği bir arada tutmak için, gluten olmadığı için bu ürünlerden faydalanabilirsiniz. Bunlar Metro'nun olduğu için aynı zamanda da daha güvenilir. Yani kendi ürünleri. Ee, yakın zamanda karragenan, yani eriyen peynir içeriğini de umarım e, getirirler. Bunların yanında aslında güzel bir köşedeyiz. Burada mesela bizim e, ekmeklere kattığımız karbon siyah gıda renklendiricisi var. Bunlar bitkisel besinlerin karbonizasyonundan üretiliyor. Kimyasal bir şey değil. Bunların çok az bir kısmını koyduğunuz zaman, mesela biz ekmeklerde kullanıyoruz dediğim gibi, bir anda siyah bir ekmek oluyor. Burada da gördüğünüz gibi. Diğer renkler de var. Yani çocuklarınıza eğlenceli pankekler veya e, yemekler yapmak için kullanabilirsiniz. Tamamen bitkisel.
Burada da kahvaltılık soslar var. Menemen harçları. Ee, tabii bazıları vegan. Bakmak lazım içerilerine. Bizim en sevdiklerimizden bir tanesi ajvar. Ee, Balkanlarda çok sık tüketilen bir kahvaltılık. Ee, ne var içinde? İşte kırmızı biber, patlıcan, bir de işte sirke, tuz var. Bunun farklı türleri var. Luteinitsa var. Bu da yine patlıcanlı, soğanlı, havuçlu vesaire. Bunları genelde tüketiyoruz. Ajvar evde var. Bitirmedik daha. O yüzden şimdi almıyorum. Menemen harçları ve zeytinli karışımlar da var. Burayı görmenizi tavsiye ederim. Veganların en önemli besinlerinden bir tanesi tahıllar. Aslında herkesin en önemli besinleri tahıllar. Burada farklı ülkelerden farklı tahılları bulabilirsiniz. Özellikle yaylanın domatesli bulgur gibi bazı ürünleri var. Bunlar vegan etiketli. Kolay oluyor evde çabucak yemek hazırlamak için. Zaman sıkıntınız varsa işte kiyalı bulgur gibi çeşitleri de var. Biz evde yemek pişirdiğimiz için bu kadar pratik şeylere ihtiyacımız yok ama bu tahılları genelde evde barındırıyoruz. Hem de kuru oldukları için uzun süre saklayabiliyorsunuz ve her zaman onlardan yeni yemekler ve yeni ürünler elde edebilirsiniz. Baklagil reyonu da kalabalık. Çok farklı çeşitler var. Biz her zaman evde kuru bakliyat bulunduruyoruz. Tavsiye ederim. Her gün iki tip baklagil yemeniz sağlık açısından da çok önemli.
Hazır yemeklerden devam edelim o zaman. Çünkü eve gelince gerçekten hiç zamanımız olmuyor. İşte çokça bezelyesini tüketiyoruz bu yaylanın. Ee, ha bir de e, yurdun e, barbunyasını çok seviyoruz gerçekten. Ee, burada e, çok çeşitli yine e, hazır olarak bulabileceğiniz işte fava, e, pilaki, nohut, e, bezelye, humus gibi şeyler var.
Humus.
İlginizi çekebilir.
Soslar var çok çeşitli. Vegan olmayanları da var. Dikkat edin. İçeriklerine mutlaka bakın. Yani normal marketlerde bulamayacağınız soslar var. Gerçekten biz bazılarını çok tüketiyoruz. Ee, soya sosları zaten var. Tatlı ekşi soslar. Metro'nun kendi ürünü var. Bunu evde tüketiyoruz. Gerçekten çok güzel. Hem de toplu aldığınız zaman, yani büyük boyda aldığınız zaman daha da karlı oluyor. Ee, farklı farklı sosları burada bulabilirsiniz bu köşede.
Benim en favori kısmıma geldik şu anda. Hamburger, vegan hamburger köftesi Moving Mountains Türkiye'ye yeni geldi ve sadece metroda var. Moving Mountains'ı biz ilk İngiltere'de tatmıştık. Gerçekten gerçeğine çok yakın. Aslında kimilerini bu açıdan rahatsız da edebilir. Ama lezzet olarak gerçekten çok üstün. Türkiye'deki markalarla yarışmaya hızlı gireceğini düşünüyorum. Moving Mountains, biz tabii İngiltere'de hamburger satan yerlerde yemiştik. Yani orada alıp kendimiz yapmamıştık. Burada köfte şeklinde satılıyor. O yüzden aslında birazcık tat da size bağımlı oluyor. Yani onun içine koyacağınız işte baharatlar, işte ekmek ve soslar tadını belirleyecektir. Ama ben İngiltere'de yediğimde gerçekten hayran kalmıştım. Dokusuyla da tadıyla da diğer burgerlerden çok farklı olduğunu iddia ediyorum. Bence mutlaka denemeye değer. sekiz tane çıkıyor içinden. sekiz tanesi size uzun süre yeter ya da bir partide hep beraber hepsini tüketebilirsiniz. Pahalı gibi gelebilir ama tane başına düşündüğünüz zaman normal hayvansal etlere kıyasla aslında çok da pahalı değil ve bence kesinlikle değer. Şu anda vegan köşeye geldik. Normalde diğer vegan ürünler biraz dağınık ama burası veganlara ayrılmış bir köşe. Burada vegan köfte ve şinitselleri görebiliyorsunuz. Biz vegan etsiz tofu kebabını tüketiyoruz. Vegan peynirler var. Bizim favorimiz parmesan, Trakya çiftliğini. Otluyu da ayrıca Roquefort'u da çok seviyoruz ama parmesan bence diğerlerinden kesinlikle çok farklı. Bunu alıyorum. Bunun dışında Vapi'nin sucukları ilk çıktığı zamandan beri zaten en sevdiğimiz ürünlerden bir tanesi. Ee, tabii sucuğa benzemesi iyi mi kötü mü bu da tartışılır ama gerçekten e, hayvan yemek istemeyip o tadı özleyenler için bence birebir. Vapi'nin sucuklarını da tavsiye ederim. Ben de aldım. Bunu da birisine bırakıyorum. Bakın almıyorum. E, tofu bu daha önce yediğimiz bir tofuydu. Çok sade. E, çok tercih edilmiyor ama ben çok seviyorum. Sade olduğu için her yere kullanabiliyorsunuz. Ben kıvamını seviyorum. Daha nötr tadı seven, tofu sevenler için tavsiye ederim. Everfresh'in
Alabiliriz.
aldık. Everfresh'in de tofuları var. Kekiklisi var. Baharatlısı var. Kekiklisini şu anda görmüyorum. Ama biz onu tüketiyoruz daha çok. Aynı zamanda da yine Trakya Çiftliği'nin peynirleri de var. Cheddar yine en sevdiklerimizden bir tanesi. Cheddar'ı tavsiye ederim.
Dönerimiz var, o yüzden almıyorum. Şimdi de bitkisel sütlere geçebiliriz.
Ee, burası da e, bitkisel sütler reyonu. E, gerçekten çok çeşitli bitkisel süt e, var. Böyle gösterebilirsin Suat. Alpro, şimdi benim yeni favorim şu. Barista bir soya sütü geliştirdi. Bunu her yerde bulamıyoruz. O yüzden ilginç geldi. Aynı zamanda şekersiz soyadan sadece bundan tutturabiliyorum. E, yoğurt yapıyorum oğlumuza. E, güzel oluyor gerçekten. Her çeşit e, soya ve her çeşit diğer, atıyorum şu yulafı da her yerde bulmak çok mümkün olmuyor. Sütü burada görebiliyorsunuz. Küçük boylar da çocuklar için vazgeçilmez oluyor bir süre sonra. O yüzden onlar da burada var.
Meyve ve sebzeleri zaten söylemiyorum. Veganlar için en önemli yine besin öğelerinden bir tanesi. Burada gerçekten Türkiye'de bulamayacağınız egzotik meyvelere kadar çoğu meyve ve sebzeyi bulabilirsiniz. Yani bulursunuz tabii Türkiye'de de bir arada bulmak o kadar kolay olmayan meyveler bir arada. Çok çeşitli mantarlar da var. Kremini mantarı, istiridye mantarı, kültür mantarı. Biz her zaman evde mantar bulunduruyoruz. Size de tavsiye ederim. Böyle profesyonel işletmeler için de büyük boyda da var. Favori ürünlerimizden bir tanesi de siyah sarımsak. Uzun süre bunlar e, fermente oluyorlar ve karamelize oluyorlar. Şurada gördüğünüz gibi siyah sarımsak haline geliyorlar. E, besleyici özellikleri fazla, tadı da çok güzel. Karamelize sarımsak oluyorlar sonunda. Tavsiye ederim. Burada aynı zamanda nadir bulunan mantarlar da var. Kuzu göbeği gibi. Bu reyona da bence mutlaka uğrayın. Sarı kız da varmış. Sarı mercimek mi aldın?
Sarı mercimek abi.
Niye sarı mercimek aldın?
Hep kırmızı kullanıyoruz.
Biraz da sarı kullanalım.